Herkese selamlar. Bugün konumuz vizyon panosu, hayal panosu, manifestler, yaratımlar, artık adına ne derseniz e, keyfiniz bilir. Cidden bir fikrim yok ne demek istediğinizle ilgili ama e, ben yaratım panosu yapacağım, hayal panosu yapacağım. Geçen sene de yaptım, önceki senelerde de yaptım. Hatta ilk başlarda bilgisayardan yapıyordum ekran şeyi koruyucusu olarak. Şimdi işleri biraz büyüttüm tabii artık. E, benim böyle bir göstereyim size. Köpük şeyim var. Düşüyor tabii, çok eskidi, bir yıllık bu. Ee, bunun üstüne böyle iğnelemiştim. Bu sene yapıştıracağım ama çünkü böyle çok düştü. Bir de çok taşındım falan. Güzel bir uhu aldım. E, reklam olmasın, Faber-Castell, ama o yetmezse diye evde çok daha kuvvetli bir yapıştırıcı da var. Bunu da getirdim. Ne olur ne olmaz. Bant da getirdim. Her şeyim tamam. E, farkındayım, biraz farklı bir format oldu ama böyle masada falan çalışırken bu işi rahatlıkla yapamıyorum. O yüzden biraz yayılmayı seviyorum. E, böyle bir e, alanda yapıyorum şu anda. Evimin salonunda, konforunda, misler gibi yapıyorum. Yine bu sene farklı bir şey denemek istediğim için e, bir sürü dergi satın aldım. Burada hepsini açacağım gördüğünüz gibi. E, ama baktım bunun içinde hoşuma giden ya da böyle beni mutlu edecek şeyler yok. O zaman ne yaparım? Sadık yarın Pinterest'e girerim. E, beğendiklerimi, gördüklerimi çıkarırım. Sonra da buraya yapıştırırım. Bugün hemen çıktısını alırım yani. Öyle düşünüyorum. E, bugün bu manifestler falan için çok güzel bir gün. Bu ay e, Aralık'ta bir gün daha var bunun için. E, ben de bugün boşluk vardı. Bugün yaptım. Aldığım dergilerin arasında seyahat dergileri var. Çünkü bu sene daha çok gezmek istiyorum. Ee, böyle e, birazcık daha böyle ev, dekorasyon, e, ondan sonra moda, e, lifestyle, her şeyi aldım yani, hani aklıma gelen. Bunların hepsini kullanarak güzel bir e, manifest e, yapmak, yaratım panosu yapmak istiyorum. Önce bunu neden yapmak istedim size birazcık anlatayım. Bence bu kanalda bununla ilgilenenler var. E, bir şey isteyebiliyoruz biz <laughs> evrenden. Bu bilgi hepinizde olsun. Çünkü bence hepimize sınırsız ve gerçekten sonsuz bolluk bereket sunuluyor. Sadece biz o konuda bazen blokaja sahip olabiliyoruz ya da yeterince istemeyebiliyoruz ya da tembellik edebiliyoruz. Yani bir şey istiyorsun ve onun böyle kafandan aşağı çat diye düşmesini bekliyorsun. Bunlar doğru değil. Yani istediğin şey için emek vereceksin, bir adım atacaksın ki gerçekleşsin. Bu birincisi. İkincisi de bütün bu vizyon panolarını yaparken ya da e, belki hani böyle manifest günlüğünüz var, oralara bir şey yazarken yani bu hissi hissetmeye çalışın. Yani buraya çok para koyduğunuzda ne olur? O çok parayla ne yaparsınız? Neden o çok paraya ihtiyacınız var? Ya da sizi ne mutlu eder o parayla ilgili örneğin? Yani hani bunları düşünmeniz lazım. Yoksa buraya herkes her şeyi koyar. Ama işte gerçek olmuyor olmasının bence temel sebebi bu. Birincisi temel motivasyon ne? Bunu hiç düşünmüyorsunuz. Ben düşündüğüm için benimkiler gerçek oluyor.
İkincisi, onun için emek veriyor musunuz? Bunu bir sorgulayın. Çünkü emek olmadan yemek olmuyor ve artık bu yani düzgün bir şekilde anlaşılmalı bence. Astroloji yorumları yaparken de işte bu sene aşk var diyoruz. Ya hiç evden çıkmıyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun, kimseye bir şans vermiyorsun. Aşk seni nasıl bulsun yani? Ya da hadi buldu, nasıl kalsın hayatında, değil mi? Ya da eski sevgilini bir türlü hayatından çıkarmazsan kim gelip kapını çalacak? Yani burada biraz kendi iradenizin de ne kadar kuvvetli olduğunu lütfen hatırlayın. Ee, o zaman bir şeyler <laughs> değişir bence. Şimdi bu benim e, tabii ki iki bin yirmi beş için tek manifest günüm olmayacak. Bunu bir de böyle günlüğe yazmalı şekilde yapacağım. Hatta yetişirse kendime küçük bir planner da oluşturmak istiyorum. Aslında küçük manifest günlüklerim ve defterlerim var ve uyguladığım rutinler var ama hepsini bir araya getirdim. Daha kompakt ve benim için pratik bir şey yapmak istiyorum. Ee, onu tasarlayayım ve onun üzerine çalışayım diye düşünüyorum biraz. Ee, size şimdi kendi vision board'umdan, hayal panomdan bir iki şey göstereyim. Kaldıramıyorum çünkü cidden artık bu pinlerim düşüyor. Şimdi en çok koyduğum şey buraya bakın. Şöyle sağlıklı beslenen bir kadın. Böyle güzel e, yeşillik reyonunun önünde. İşte spor yapan bir görsel. Ondan sonra buraya bol bol e, şey koymuşum bakın. Durun hemen göstereyim size. Şöyle bir yoga alanı koymuşum. Keyifli bir cilt, sağlıklı bir cilt koymuşum. Orada biraz battık ama olsun bu sene. Şöyle bir görsel koymuşum. Bu görsel beni çok şaşırttı. Bunu sordum. Eşime dedim ki ben burada yoga yaparken sen benim fotoğrafımı çektin mi? Bak buraya koyacağım diye. Ee, çektiği fotoğraflar rezalet. Yani böyle bir şey olamaz ve o da bunun farkında olduğu için buraya şimdi koyamıyorum. Ama gerçekten bakın şu görseli geçen sene Aralık ayında koymuştum. Ben bu sene Temmuz ayında tam böyle yerlerde yogalar yaptım. İnanılmaz keyifliydi. Ee, bunları niye koymuştum? Yani sağlıklı yaşam, temiz bir cilt ve e, gerçekten de hani böyle bol bol spor koymuştum. Çünkü ben normalde çok spor yapan bir insandım. Ama İşte hayat şartları ve bir süredir devam eden bazı zorlu, manevi ve böyle ruhsal deneyimler sebebiyle gerçekten kendimi spordan biraz uzaklaşmış buldum. Yine kardiyoya falan devam ettim ama yoga benim için ayrı bir şeydi ve e, orada tekrar var olmak istiyordum ve gerçekten bununla ilgili çok yoğun bir sene geçirdim. Bol bol yoga yaptım. Hatta yoga eğitmenlik teklifi bile aldım. O yüzden gerçekten bu sene hayallerime eriştim diyebilirim. Ve güzel kahvaltı tabakları var. Ya bilmiyorum ne kadarını görebiliyorsunuz ama hani olmadı durdurursunuz videoyu.
Bunların hepsi gerçekleşti. Yani ben bu sene etiket okumayı öğrendim alışverişlerde. Yani farkındalıklı bir beslenme, sağlıklı ve sürdürülebilir bir beslenme, şekersiz, az karbonhidratlı, bol yağlı, bol proteinli, artık aklınıza ne geliyorsa. Hepsiyle ilgili çok fazla bilgi sahibi oldum. Çünkü çok araştırdım, çok okudum ve çok uygulama gruplarına katıldım. Ee, ve bol bol yeşillik tükettim. Hayatımda içmediğim kadar yeşil sebze suyu içtim bu sene. Ee, çok güzel meyve tabakları hazırladım. Keyifliydi. O yüzden buraya koyduğum büyük kısmı sağlıklı yaşam, spor ve kendine iyi bakma, öz bakımı daha kuvvetlendirme üzerineydi. Hepsine tik atmış oldum. Çok mutlu oldum. Gerçekten inanılmaz keyifliydi. O yüzden teşekkür ediyorum iki bin yirmi dörde beni kendime getirdiği için. Bir yandan şöyle çok güzel deniz kenarı bir yer koymuştum. Şöyle çok güzel bir infinity pool koymuştum. Bu da gerçekleşti. Çok şükür diyelim. Gerçekten bunlar, bunları da tik attım. Hatta bu sene bir hafta boyunca böyle hep sahilde, deniz kenarında güzel güzel yemekler yiyerek tatilimi yaptım. Çok hoşuma gitti. iki bin yirmi üçte istediğim kadar gezemedim. iki bin yirmi dörtte daha çok gezmek istiyordum. O yüzden böyle bir pasaport uçak içerisinden bir fotoğraf koymuştum. Valla bu sene aklımın, hayalimin almayacağı ve gitmek istediğim, bilmediğim yerlere gittim ve aman Allah'ım, yani o kadar mutlu oldum ki ve içimde kaldı. Yani daha uzun kalmak isterdim, daha çok şey yapmak isterdim. Orada daha iyi vakit geçirmek isterdim yani hani böyle bol bol her sokağını bilmek isterdim. O yüzden çok mutlu oldum. Yani bu hayalime de tik atmış olmak beni gerçekten çok mutlu etti. Darısı iki bin yirmi beşin başına. Umarım çok daha fazla gezdiğim harika bir, e, sene olur diyelim. Gerçekten efsane geçti bu arada ya. iki bin yirmi dörde çok teşekkür ederim. Bu hayal panosundaki her şey gerçekleştiği için. E, teşekkürler, teşekkürler. Böyle burada çok keyifli şampanyanın patlatıldığı bir, e, mutluluk anı ve böyle evde birlikte yapılan şeyler vardı. Bu sene evlendim ve gerçekten düğünümüzde tam böyle çok keyifli bir şampanya patlatma anı yaşandı. Bütün herkesin çok mutlu olduğu ve o mutluluğu bizimle paylaştığı o andı. Ve bunun dışında da tabii ki mutfakta birlikte çok vakit geçirmek için, birbirimize yardım etmek ya da en azından birbirimize o esnada destek olmak için koyduğum manifestte, e, bence çalışmaya başladı iki bin yirmi dört biterken. O yüzden bu da mutluluk verici. Şu benim için çok tatlı bir anı bu arada, onu da söyleyeyim. Şimdi şöyle bir şey koymuştum. Bir şu var. Böyle, böyle parti gibi bir şey ama ben bunu böyle biraz daha hani arkadaş toplantılarının evimde daha çok olmasını istediğim için koymuştum. O da yaşandı. Evimde bol bol misafir ağırladım. Gerçekten çok mutluyum bunun için. Ve en önemlisi şöyle bir ev, e, şeyi, e, manifesti yapmıştım. Şu an içinde olduğum ev E, iki bin yirmi üç yılında Eylül ayında önünden geçip ya ne güzelmiş keşke burada yaşasak, e, dediğimiz, e, böyle çok içimizden geçirdiğimiz ve sonrasında da bunu böyle havaya bir yerlere gönderdiğimiz bir evdi. Resmen manifestlediğim evde yaşıyor olmanın mutluluğu içindeyim. E, gerçekten çok keyifli bir duygu. Şimdi şöyle bir şey koymuşum. Tabii ki bir içerik üreticisi ve sosyal medya, e, kullanıcısı olarak, e, like'larınız, beğenileriniz, destekleriniz benim en büyük motivasyonum o işi sürdürebilmede. Ve gerçekten de bu yaşandı. Hem yani Instagram sayfamda güzel bir büyüme elde ettim. Hem de, e, bu görsel tam olarak yani böyle hani kolay böyle her şeyin yan yana bir sürü göründüğü hali TikTok'ta defalarca karşıma çıktı. O yüzden bu da beni çok mutlu etti. Yani TikTok'a girdiğimde onu görmek bana doğrudan bu vizyon panosunu hatırlattı ve dedim ki şükürler olsun. Bunun dışında bolca böyle kendimi gaza getirecek işte girl boss falan gibi şeyler koydum. iki bin dört benim yılım, manifestlediğim her şey benim olur. İşte, e, evrenin bana, e, it's already yours falan dediği şeyler gerçekten böyle olduğuna inanıyorum ama o yüzden size de bunu söylüyorum. Yani her şey isteyebilirsiniz. E, çünkü bir yerde karşılığı var, merak etmeyin. E, o yüzden böyle küçük beni destekleyecek ve gaza getirecek şeyleri bu sene de koymayı planlıyorum. Şöyle bir YouTube plaketi koymuştum. YouTube girmeyi her zaman çok istediğim bir mecraydı. Ama bir türlü buna cesaret edemiyordum. Vaktim yok, onunla uğraşamam, şöyle bir sürü bahane üretiyordum. Sürekli bunu yapıyordum. Ve bu sene Ekim ayında YouTube'a ilk videomu yükledim. Ve o kadar mutluyum ki bundan ve gerçekten hani böyle çok güzel bir küçük topluluk olmaya başladık. Sizin desteklerinizi görüyorum. O yüzden e, bu tabii ki yani bu plaket bana bu sene gelen bir şey değil ama, e, bence bir gün olabilecek bir şeyin ilk adımını attığım için bu isteğim de gerçekleşti. Yani bu görsel bana hadi YouTube'a artık bir video çek ve yüklenin, e, motivasyonunu veriyordu. O yüzden çok mutlu oldum. Şöyle bir not yazmıştım. Don't spend another year doing the same things diye. Bence bu çok önemli bir detaydı. Bunu her gördüğümde işte o YouTube hedefim, e, YouTube'a girme isteğim. Yani işte bunu her gördüğümde kendime bak, istediğin bir şey için bugün ne yapıyorsun sorusunu sordum ve, e, beni o hayalime götürecek adımlar atmaya çalıştım. O yüzden bu vizyon panosunun gerçek olmasını sağlayan yegane şeylerden biri bu sözdü ve iki bin yirmi beş panomada bunu koymak istiyorum. Şimdi hazırsanız dergileri biraz karıştıralım ve iki bin yirmi dörtte yaşadığımız bütün bu güzel şeyleri iki bin yirmi beşte tekrar daha iyisi, daha güzeli, bolluğun, bereketin daha fazla olduğu şekilde yaşamak için ilk adımları atalım diyorum.
Bak alışveriş dergisi ama o kadar güzel sofra resimleri var ki işte ben böyle büyük sofraları seviyorum. Ve sofralarda misafirlere özenmeyi de seviyorum. O yüzden bunlardan biri de girecek. Ne var ya misafirperverliği seviyorsan? Ne var yani? En güzeli buymuş. Bu dergi var ya üf. Süper. Bak burası da ev dekorasyonu ile ilgili kısmı. Buralara da, yani buralarda da evimle ilgili yapmak istediğim şeyler olduğu için bunları da kullanırım diye düşünüyorum.
Şimdi bu kısmı işin her gün görmen gereken kısmı. Bir de bunun bence yaratım kısmı var. Yazdığın, çizdiğin ve e, yarat, bayağı bildiğin yaratımını yaptığın, yani imajinasyonda. O kısmı için de bir gün ayırmak istiyorum. Daha özel, böyle daha böyle hani spesifik bir şey yapmak istiyorum. Ee, ama yani bütün hani iki bin yirmi dört hayallerimin neredeyse hepsinin gerçekleştiğini görmek de beni çok mutlu etti. Biraz insanı duygulandırıyor tabii ki bu. Yani boşuna bir seneyi geçirmemişim ve bir önceki seneyle de aynı olmamış. O yüzden büyük bir gurur ve mutluluk. iki bin yirmi beş için de aynısının olmasını çok istiyorum. Ee, hatta belki bir iki bin yirmi beş manifest günü, atölyesi falan gibi bir şey yaparız. Yaparsak da duyurusunu yaparım, buranın altına falan koyarım şu anda planlarımda olmasa da. Ama her an her şey değişebilir. Çünkü bu beni çok gaza getirdi. Ben yaptıysam siz neden yapmayın? Neden birlikte yapmayalım? E, çünkü doğru isteyince ve ona emek verince her şey mümkün. Bunu yaşamanızı çok isterim. Yani bu bilginin böyle beyninize işlemesi o kadar önemli ki hak etmediğine inanmak, onu talep edemeyeceğine inanmak. Yani bunlar tehlikeli şeyler. Çünkü her şey mümkün, her şey bizim için var ve bu bilgiye inanmak, koşulsuz şartsız buna kendini bırakabilmek, işte o zaman sınırsız bolluk ve bütün kaynakların önüne serilmesi mümkün oluyor. Şimdi ben kesip biçmeye başlıyorum. Belki buraları keserim, belki de hızlandırarak koyarım, bilemiyorum ama ben başlıyorum.
Ya. Aynen öyle. Biraz da öz bakım. Bu dergilerde bulamadığım birkaç şey oldu. Onları Pinterest'ten çıktı olarak alacağım. Çünkü benim için çok önemli ve bu sene yapmak istediğim şeyler. Boş geçmek istemiyorum en azından. O hedefim gözümün önünde bir dursun da. Aa, maalesef. Ama var ya. Bak burayı çok merak ediyordum. Burdur'a gitmek istiyorum bu sene. İlgililere duyurulur. Ben bu sene UNESCO Miras Listesi'ndeki Burdur'umuzun antik kentini görmek istiyorum. Koyuyorum. Bir tane de kebabımı yerim. Burdur'un kebabı güzel bu arada, doğru yerde yerseniz. O yüzden bakalım. Aa, görüyor musunuz? Vallahi Burdurcu olduk. Ah. Bu küpe de gerçekten yani bugün beni sinir etmek için yapıyor bunları. İkidir kayboluyor, düşüyor. Bir kere de yolda düştü. Sonra geri dönüp buldum. Helal parayla alınmış küpenin tabii tadı bir başka olsa da. Helal diye de böyle zırt pırt düşmesin yani.
Görselleri tamamladım. Yavaştan yapıştırmaya geçiyorum. Umarım gerçekten iki bin yirmi beş hayallerimin ötesinde bir yıl olur. Çünkü bazen buna çok ihtiyacımız oluyor. Yani bazen istiyorsun ki bir şeyler çat çat kendiliğinden oluversin. Artık yeter ya yani. Hani bu pek çoğumuzda böyle.
Ama şunu da çok iyi anladım ki gerçekten istediğinde olmayacak hiçbir şey yokmuş. Çünkü iki bin yirmi dörtte çok şey yaşamışım. Çok şey yaşamışım ya. Çok teşekkür ediyorum hayatıma. Bir yandan bulduğum diğer görseller de şu an çıkıyor yazıcıdan. Pinterest'ten küçük bir araştırma yaptım. Ve hoşuma giden başka bir sürü şey buldum. Yaparken de o hissi düşünmek lazım. Yani bu gerçekten yaşanırsa nasıl hissederim? Ve inanılmaz keyifli bir şey bunu hissetmeye çalışmak.
Çok güzel bir tarot kartı koydum. Hiç hayatımdan çıkmasını istemiyorum tarotun. Her zaman bulunsun. Bir konser görseli koyuyorum. Çünkü gerçekten bu sene daha çok konsere gitmek ve eğlenmek istiyorum. iki bin yirmi dörtte bunu bir kere falan yapabildim herhalde ve çok iyi geldi. O yüzden neden daha fazla yapmayalım? Bir tekne tatili koyuyorum. Çünkü çok seviyorum gerçekten. Tercihen Bozburun taraflarında olursa çok sevinirim. Çünkü orası da bayıldığım yerlerden biri. Aslında bu sene gönülden istediğim şey, e, emeklerimin karşılığını almak. Yani bunu söyleyebilirim. Hangi alana emek veriyorsam onun karşılığını kat kat almak istiyorum. Maddi manevi istiyorum. O yüzden gönülden temel motiv, yani manifestlerimin en temelinde yatan şeyim de bu şu anda. Yani bütün bunları buraya koyarken hep böyle ne emek veriyorum, ne olmasını istiyorum. Ve sonucunda ne olsun ki ben bunları karşılığını almış olayım diye düşünerek yapıştırdım.
Şimdi hayırlı uğurlu olsun. Manifest tablomuz hazır. Şöyle göstereyim. Gerçekten harika oldu. Maddi, manevi her şey var. Evimde ağırlamak istediğim insanlar, nasıl işler yapmak istediğim, gezmek istediğim yerler, e, hayatımın nasıl olmasını istediğim, e, amaçlarım, her şey var. O yüzden çok beğendim. E, küçük küçük aralarda motivasyonlar da sıkıştırdım. Umarım çok güzel olur. Eğer sizler de vizyon panolarınızı bu videoyu izleyerek yaparsanız lütfen yorumlara yazın. Belki iki bin yirmi beşte bak benim vizyon panomda bunlar bunlar vardı, bunları konuşmuştuk diye, e, tekrardan yorumlarda buluşuruz. Çok da güzel olur. Umarım herkesin hayallerinden çok daha güzel, çok daha verimli bir iki bin yirmi beş olur hepimiz için. Şimdilik benden bu kadar. Eğer bir atölye yapacak olursak da duyururum. Kendinize çok iyi bakın.